Merhaba. Bugün Microsoft Excel kullanarak canlı döviz kuru verisini çekmeyi öğreneceğiz. Özellikle dolar ve euronun Türk lirası karşısındaki dönüşüm kurunu nasıl çekebileceğimizi göstereceğim. Öncelikle yeni bir Excel dosyası oluşturarak işleme başlıyorum. İşleme başladıktan sonra buna bir isim vereyim. Kurlar ya da canlı kur diyebilirim. Canlı kur isimli Excel dosyama giriyorum. Veri kısmından yeni sorgu al diyorum. Yeni sorgu al. Hatta çekeceğimiz alanı seçelim önce. Yeni sorgu al. Sonrasında buradan diğer kaynaktan webten'i seçiyorum. Böyle bir ekran beni karşılıyor. Özellikle internette arama yaptığım zaman, yani arama motoruna döviz kurları yazdığım zaman birkaç farklı site çıkıyor. Ben bunlardan herhangi birini seçtim. İlk çıkanı seçtim. Bu da döviz.com sitesi. Buradan tamama basıyorum. Böyle bir alan çıkıyor karşıma. Burada bakarsanız farklı farklı tablolar var. Bu tablolar içerisinde farklı farklı değerler var. İşte burada euro, dolar, euro, pound parametresini görebiliyoruz. İşte gram altın, gram as altın, ons altın gibi diğer altın verilerini de aynı şekilde seçebiliriz bu arada. Burada table 0'da geldiğim zaman dolar ve euroyu görüyorum. Benim için önemli olan şu anlık bunlardı. Buradan yükle kısmındaki sağ oka tıklayarak şuraya yükleyi seçiyorum. Ve diyorum ki var olan çalışma sayfasındaki seçili satırıma J2 sütununa yüklüyorum. Bakın verilerim hazır olarak geldi. Burada dolar parametresini, euro parametresini, pound parametresini ve diğer döviz kurlarını görüyoruz. Döviz kurlarını canlı olarak çektik. Şimdi bunları nasıl kullanabileceğimizi gösterelim. Örneğin benim bir birikim hesabım olsun. Bu birikim hesabımda işte euro, dolar, altın gibi parametreler olabilir. Birikim hesabım dedim. Hesabımda 300 dolar olsun. 400 de euro olsun biriktirdiğim. Tabi bunların simgeleriyle gösterirsek daha şık olacaktır. Bunun için giriş ekranından, para birimlerinden burada dolar çıkmadı. Simge olarak şuradan doları seçeceğim.
Dolar simgesini seçiyorum. Sonra burada da aynı şekilde buradaki finansal kısımdan euro simgesini seçiyorum. Sıfırları silebilirim. Şu şekilde sağa kaydırabilirim. Yani virgülden sonraki sıfır sayısını belirleyebilirim. Birikim hesabımda 300 dolar, 400 euro olduğunu varsayalım. Bunların TL'deki karşılıkları tabii bizim için önemli olan. Euro, dolar için 300 çarpı eşittir C4 çarpı buradaki alan ya da euro için 400 çarpı buradaki alanı seçebilirim. Tabii buradaki simgeleri de tekrar Ctrl 1'e basarak hızlı bir şekilde para birimini simge alanına geçiş yapabilirim. Buradan para birimini seçebilirim. Benim birikim hesabımda 300 dolar, 400 euro yani 9471 liraya 13.713 lira şeklinde gösterebilirim. Ayrıca bu gelen verinin çalışmasına da yani ne kadar aralıkla gelmesine, ne kadar aralıkla güncellemesine bakmak istersin. Bunun için veri kısmından tablo seçiliyken özellikler kısmına giriyorum. Buradan ilgili tabloma tıklıyorum. İşte yenileme sıklığı ne kadar sürede bir yenilesin atıyorum. 2 dakikada bir bu veriyi yenileyebilir. Tamama basarak 2 dakikada bir veriyi güncel tutabilirim. Anlatacaklarım bu kadar. Ayrıca Table 2 kısmından yani bu döviz.com'dan aldığımız verideki Table 2, Table 3 kısmından altın verilerini çekip aynı şekilde altınları da ekleyebilirsiniz. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Soru ve görüşleriniz için yorumlara bekliyorum.